Hem de e, Ritim Ritim İstanbul'a gideceğim. E, Garaj Forum'a gideceğim. Yeni yarın aktiviteleri var. Bütün herkes orada olacak. Hem onun etkinliğine bakacağım. Neler var, neler yok. Neler yapacaklar. Zafer Akçay falan orada olacak. Onu biliyorum. Dayı da büyük bir çoğunluk gelir. Çoğu kişi orada olacak. Şu caddenin içinde olması lazım. Çünkü ara sokakta bir yerde dedik. Ben gördüm hep. Çık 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 çık. Dur kalk, dur kalk, dur kalk. Başka bir şey yaptıkları yok. Evet, şurada bir yerde olması lazım. Garaj Forum. April'la yazdığına göre burada bir yerde. Evet, Peugeot bayi falan filan zart zurt. Evet, burası. Bugüne daha bir şeyler yok. Açılmamış. Peugeot'lar var içeride. Evet, Peugeot'lar var. Gördük. Peugeot'lar var. Demek ki giriş burada. Lan Martı. Evet. Şöyle yanaşalım şuraya. Herkese günaydınlar arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün eee Garaj Forum'dayız. Meşhur Garaj Forum. Ya pazar günü açılışı var. Burada. Yarın başlıyor daha doğrusu etkinlikler. Eee, Zafer hocalar falan burada olacak. Şimdi oraya geldik. Size biraz motorları göstereceğim. Biraz yoğunluğu göstereceğim. Biraz hangi modeller, hangi markalar geldi. Garaj Forum'da hangi modellerin, hangi markalar var. Bunları size göstereceğim tek tek. Motor tanıtımları olur mu olmaz mı onu bilmiyorum. Tanıtımını yaparız. Şimdi bir bakalım, inceleyelim hepsini. Ona göre konuşuruz arkadaşlar. Şimdi mağazayı tanıtıma geçiyorum. Görüşürüz. Mağaza bu şekilde. Peugeot'un. Tabii Peugeot burada. April. K T M. Tabii biraz yoğunluktan dolayı tabelaların çoğu asılmadı. K T M'nin. Ara ara var. Da Vinci var. Da Vinci'nin modellerini şimdi size göstereceğim. Tabelalar hala yerlerde. Tabii ki oturması ve yetişmesi Suzuki. Bu şekilde yaklaşık altı yedi mağaza burada.
Arkadaşlar evet, çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi biraz sizinle mağazanın içlerini gezelim. Mağazaların içlerini gezelim. Bakalım neler var. Modellere bakalım. En baştan girelim. Şöyle ufak çaplı bir geçiş yapalım. Tabii bizim kalbimiz olan standtan başlayalım. X P dört yüzler. Şimdi içeri gireceğiz. Peugeot'un tabelası da çok güzel olmuş. Lambretti'nin hemen üstü. Çok da güzel olmuş. Çok da iyi. Şimdi ufak çaplı bir mağazayı gezelim. Başlıyor. Suzuki'nin e, küçük modelleri yüz yirmi beş C C'leri. Buradan bu şekilde başlıyor. Burası servis kısmı olacak. Servis kısmı burası olacak. Motorlar burada. E, elektrikliler falan. Tabii burası komple servis kısmı olacak. Tabii daha yapılacak. E, tanıtım ve açılıştan sonra tabii hepsi olacak. Şimdi biraz gezelim. Biraz dağınık olabilir. Kusura bakmayın. X P dört yüzler burada. Hepsi. Tek renk şu anda. iki bin yirmi dörtler. iki bin yirmi beşler gelmedi. Bunlar iki bin yirmi dört. Mikrofonum yok. Biraz sesli konuşacağım. Şu anda yanımda. iki bin yirmi dörtler şu anda burada. Mat siyah olarak hepsi. Orada da var gördüğünüz gibi. Onları oraya çıkarmak da büyük başarı. <laughs> Ağırlık açısından. Evet, zaten çoğu da zaten mağazaya koyar koymaz daha satılmış. Dedi gördüğünüz gibi. Motorlar satılmış arkadaşlar. Evet, X P dört yüzler. Yeni modelleri gelecekmiş ama ne zaman geleceğini Atabey'e soracağım onu. Atabey'den bilgi alacağız biraz. Biraz da onunla konuşacağız. Motorları şöyle göstereyim. Arka tarafta da var bir sürü. Ama dediğim gibi mağaza şu anda, e, etkinlik için hazırlandığı için biraz dağınık. Burası da K T M stand. K T M'nin motorları. Hepsi kurulum yapılıyor. Kurulumlar yapılıyor. Adventure'lar. bin iki yüz doksanlar. Yine her zamanki gibi tepede motorlar var. Şu şekilde. Tabii motorların hepsi burada kurulum aşamasında olduğu için bugün biraz yoğunluk var. Bu da yeni elektrikli modeli. Hazır bu da açıkken iç kısmını da göstereyim size. Akü kısmı. Ekipmanlar. Şöyle K T M modellerini göstereyim. K T M'nin üç yüz doksanlar var. Genelde Racing'ler. Adventure var. Ee, modelleri S M T'ler var. sekiz yüz doksanlar var. Bunlar hepsi satışta olan modeller. Yani şu an satışta bunlar sadece şovuma görüntü amacıyla koymadık. Motorların hepsi satılıktır arkadaşlar. Etkinlik var zaten biliyorsunuz. Etkinliği herkesi bekliyoruz. Motorların hepsi burada.
Bunlar K T M modelleri. <clears throat> Mikrofonum olmadığı için biraz seste farklılık yaratabilir. Bağırarak konuşuyorum o yüzden. Burada Araro'nun motorları. Araro'nun modelleri var. E, hediye edilecek model şu. üç tane bu modelden. Çekilişte hediye edilecek. Çekilişe katılanlara, gelenlere pazar günü için etkinlikte. Evet, Araro'nun yeni modeli değil aslında da koruma demirlerine sizin her zamanki sorduğunuz modeli. A K beş yüz elliye benziyor kafa. <laughs> Benzetmişler. Göstergesi yeni modeli bu. Bunun göstergesi full dijital. Tabii ki şeyleri yok, anahtarları, e, aküleri bağlı değil. Araro'nun diğer modellerini göstereyim size. Hepsi var. Burada olanların hepsi Beatrix'ler. Yani burada olan bütün motorlar satılık arkadaşlar. Hani showroom'da elimizde yok, işte kalmadı mantığına yaklaşmıyorlar. Bunların hepsi burada arkadaşlar. Şimdi size bir de üst katı göstereyim. Üst kata çıkalım. Üst katta da modeller var. Üst katta da modeller var. Çıkalım. Burası alt üst katlı olduğu için her katta motorların çoğu alt katta, çoğu üst katta. Araro'nun diğer modelleri de burada. Genelde scooterlar, elliler, yüz yirmi beşler. elli cc pek yok. Tek tük var Araro'nun. Meşhur motorları Araro'nun. Çok satanlar. Buradan ne güzel gözüküyor camdakiler. Evet, gayet ideal. Şöyle. Evet, diğer taraflara geçelim. İşte içeri giriyoruz ve sürpriz. Da Vinci'nin de bayisi var artık. Bu Da Vinci arkadaşlar. Ne dersiniz? Test etmek ister misiniz? Test motoru görmek ister misiniz sürerken? Denenebilir. Denenmeyecek motor değil sonuçta. Garaj Forum yazıları. Da Vinci'nin sarı rengi orada. Diğer modeli şöyle. Bu da test motoru olan, açık motoru olan test motoru. Tabi hala açık mı kullanılıyor mu? Tabi kullanılıyor. Test motoru lastiklerden belli. Süper ötesi. Yeni çıkan Raptor'lar.
Elektrikli. Ya Garaj Forum'da burada hepsi var. Tabi standların çoğu kurulu olmadığı için çoğu da böyle ee, modellerin. Bir üst kata çıkalım. Da Vinci'lere bakalım. Ha, Da Vinci'nin diğer modelleri de burada var arkadaşlar. İşte Da Vinci'nin diğer modelli. Bu Da Vinci'nin bu modeli küçük ve güzel aslında baktığınız zaman. Gayet de güzel, şık. Şöyle göstereyim. Da Vinci'nin güzel bir modeli. Bu da Da Vinci'nin güzel bir modeli arkadaşlar. Aklınıza gelecek her model var. Elektrikli, elektriksiz. Yani Suzuki'nin standına bakalım. Bir de üst kata bakalım. Üst kattaki modelleri görelim. Evet. Üst kata çıktık ve Kymco ve Suzuki var. Evet arkadaşlar. Suzuki yüz yirmi beşler. Bakalım. Çoğu da var. Güzel bir A K beş yüz elli var sanki orada. C T iki yüz elli Kymco. Kymco'ları araya serpmişler mi yoksa öylesine koymuşlar mı çözemedim. <laughs> Ve A K beş yüz elli. İşte motor. Evet, fiyatından dolayı biraz yüksek ama bence Epica ile altı yüze yani A K beş yüz elli aynı motor. Ben söyleyeyim açıkçası. Evet arkadaşlar, mağazayı geziyorum. Şimdi satışçı arkadaşlarla konuşuruz. Size açıklama da yapar. Bütün açıklamaları <coughs> hızı bekliyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Pazar günü açılış var. Tekrar belirtiyorum. Ben bu videoyu bugün atacağım. Bu akşam atacağım. Sabaha kadar yayılır. Ee, herkesi burada görmek istiyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Showroom'u mutlaka gelin gezin. Peugeot grubu tayfası X P dört yüz olsun, Pulsion olsun, Django olsun. Hepsinden kontaj yapılacak. Kontaja da hepinizi bekliyoruz. Gruplarda paylaşacağız mesajı. Oradan zaten etkinliği alırız. Evet, burası da Suzuki'nin olduğu stand. Suzuki bayisinin, yani Suzuki, Suzuki bölümü diyebiliriz. Buradaki bütün modeller böyle bir şekilde. bin elliler var. sekiz yüz D var. Yani Suzuki'nin modeller sekiz yüz D olması lazım bu. Evet, sekiz yüz D bu. Evet arkadaşlar, her seri var şu anda. Bu da sekiz yüzmüş, pardon, bin elliymiş, bu da sekiz yüzmüş. Evet, hepsinin Bey, sizdeyiz.
Evet, demin bahsettiğimiz çekilişte hediye edeceğimiz motor Aurora'nın Gemma yüz yirmi beşi. Belki sizlere hitap etmeyebilir ama eşinize, dostunuza, çoluğunuza, çocuğunuza güzel bir garaj forumundan açılış hediyesi.
<laughs> Benim dönmeme gerek kalmadı.
Buyurun.
<laughs> Evet arkadaşlar. Hediye edilecek üç motordan biri sadece bu şu anda. Tabii üçü de burada da.
Evet.
Üçü de.
Aynısından üç tane düşün.
Evet, aynen öyle arkadaşlar. Hediye edilecek motor bu. Herkesi etkinliğe bekliyoruz. Atabey burada kendisi.
Evet, Zafer Hoca da gelecek dediğim gibi.
Aynen, Zafer Hoca da var. Zafer Hoca da yarın damlar gibi <laughs> düşünüyorum ben.
Ona da desteklerinizi bekliyoruz. Tabii tabii. Cuma, cumartesi, pazar geliyor. Üç gün.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Ee, forum garaja geldik. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Evet, şimdi Da Vinci'de bir tur atacağız arkadaşlar. Şöyle binelim.
Normal normal motorlarımızın yanında uzaylılar da, uzaylı arkadaşlar da bizimle olacak.
Atabey'in arkasına bineceğim. Telefonu bu şekilde bağlıyorsunuz.
Hı hı.
Evet, şimdi bir tura çıkıyoruz Atabey'le. Da Vinci'yle.
Şey ama onu ama çok kötü atıyor.
Ben tutuyorum seni. Evet, Da Vinci'de ufak bir tur yaptık arkadaşlar. Acayip bir tork var motorda. Atabey burada.
Django İstanbul Grubu Başkanımız da Tayfun Erdaş burada. Kendisiyle tanıştıralım.
Herkese selamlar.
Memnun olduk.
Çok teşekkürler.
X B dört yüz ve Pulsion grubu beraber artık entegre güzel bir Fransız gezileri yapalım diyoruz.
Kesinlikle.
Fransız gezileri yapmak lazım.
Fransız gezileri yapalım.
Evet. Çekemedim Da Vinci'yi çünkü aparatım yoktu bugün.
Ki bizim buluşmalarımızda şunu da kayda alalım. Buyurun. Ee, bizim şöyle buluşmalarımız gerçekleşiyor. Ee, çok kalabalık oluyoruz. Hatta bir firma şöyle dedi. Fransa'da bile bu kadar dedi kalabalık olmamıştı Peugeot grubu demişti.
Evet, ben gördüm sizi. Çok gördüm.
Aynen öyle. Çok keyifli geçiyor. Sizleri de bekliyoruz bu arada arkadaşlar.
Ben Çekmeköy'de oturuyorum. Sizi Polonezköy'de falan çok gördüm ben.
Evet evet. Bekleriz efendim sizleri de.
Altı içinde gelenlere geometrik motora değil.
Tabii her zaman, her zaman.
Evet arkadaşlar, Da Vinci. Bugün bir Atabey sağ olsun test sürüşü yaptık beraber. Felaket yani. Felaket bir torku var.
Vites yok değil mi bunda?
Evet efendim.
Işınlandı.